Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki kayısı ağaçlarımızın budamasını yapıyoruz. Ee, Stihl'in yirmi beşlik e, motorlu testeresi elimizde mevcuttu. Bayağı ağır olduğu için dal budamalarında şöyle bir motorlu testere tercih ettik. Echo'nun yirmi beş on bir test modeli. Sıfır aldık arkadaşlar. Şöyle pala boyutunu falan göstereyim. Bunun kutu açılışını falan yapmayacağım. Çünkü e, YouTube'da birçok arkadaş bunun kutu açılımına yapmış. E, özelliklerini de belirtmiş. Biz sadece buradaki budamadaki performansını göstereceğiz. Bu ürün e, iki nokta üç kilogram, yani şu anlık bildiğim kadarıyla dünyanın en, en hafif testeresi. Kısaca şöyle değinmek gerekirse şurada e, stop tuşu mevcut. İleride olduğu zaman çalışıyor. Geriye aldığınız zaman stop ediyor. Gazı burada zaten bildiğiniz gibi. Şurada bir e, benzin şeyi var. Pompalayıp da doldurduğunuz. Ciklesi şurada. Şu stillerde hani e, şunu aşağıya alıp da bir iki üç defa çektikten sonra sesi değişip de sonra aşağıya alıp çektiğimizde çalışıyor ya arkadaşlar. O sistem bu. Zaten tetik bunu otomatik olarak düşürüyor. Filtresi şu arkada. Şu kasanın içinde şöyle açtığın zaman açılıyor. E, bujisi şurada arkadaşlar. Benzin dolumu, yağ dolumu. Şurada da Made in Japan yazdığını, Japon malı, yani yüzde yüz Japon malı olarak görünüyor. E, kodu falan mevcut. Kısaca değiniyorum yani özelliklerine. Şuradaki somun arkadaşlar klipsli bir şekilde geliyor. Yani açtığınız zaman düşmüyor. Şurada ayar yapıyorsunuz. Zincirin genişliğini ve sıkılığını ayarlıyorsunuz. Egzozu burada. Bu şekilde. Şurada görüyorsunuz yay var. Ee, şu traktörlerde kabin süspansiyonu gibi düşünebiliriz. Titremeleri önlemek için büyük ihtimalle. Freni şu şekilde zaten. Normal motorlu testereler gibi. Evet. Yani sistem bu şekilde. Gerçekten hafif bir e, motorlu testere. Yukarıdaki dalları kesmek için güzel üretilmiş bir şey. Şöyle e, pala yağı içinde arkadaşlar otuz numara yağ kullanılacakmış. Şu markadan üç litre kadar aldık. E, bunun da litresi yüz lira. Bu makinenin fiyatı da arkadaşlar yirmi yirmi bir bin lira arası bir fiyatı mevcut. Eğer ki Malatya'dan temin etmek isteyen arkadaşlar varsa bana ulaşsınlar. Ben e, yardımcı olurum nereden temin edecekleri şeklinde. Evet, bu şekilde.
Ee, şunu da belirtelim. Yani bunu bayisine sorduğum zaman arkadaşlar, benzine katılan yağ, eğer kattığınız yağ kaliteli ise litreye elli milim olacak şekilde katıyormuşsunuz. Yani bir litre benzine eğer yağınız kaliteli ise elli milim yağ katabiliyormuşsunuz. Zaten pala yağı da otuz numara olacak. Kutu içeriğinde de arkadaşlar bir şu anahtar geliyor. Ayar anahtarı. Bir tane de yıldız tork anahtarı geliyor. Kutu içerisinde de sadece onlar mevcut. Şunu ayar yaparken şunu az bir şey gevşetiyoruz. Şuradan e, sıkıp gevşetebiliyoruz. Tekrardan bunun boşluğunu da alıyoruz. E, bunu deneyerek ayar yap. Bunu fazla sıkmayın arkadaşlar. Şurada da bir tekerlek sistemi yapmışlar. <clears throat> Şöyle Bismillah diyelim ve çalıştıralım. Şurada ciklesi var. Bakın ses değişti. İndirdim. Arkadaşlar sesi e, biraz yüksek. Yani normal iki yüz yirmi beş ile sesi aynı. Yani ses e, farklı ama yüksekliği aynı. Evet. Şu an daha iyi ayarı. Fazla sıkı yapmayın arkadaşlar. Palayı çabuk eritir. Motoru da zorlar. Başlayalım. Ee, tek, tek elle arkadaşlar rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama yine de şuradan destek alarak yaparsak daha iyi.
Tabii bunda palası kısa olduğu için mecburen şunları çırpmak için eğilmek zorunda kalıyorsunuz. Arkadaşlar arada bir e, şunu kilitleyerek zincir şeyini yapın. Bakın şu an mesela biraz fazla gevşemiş. Bunu biraz daha daraltmak gerekiyor. Çünkü e, tam makine sıfır olduğu için ayarı daha kendince yapıyor. Bakın şu an mesela genişlemiş. Buna bir ayar et. Arkadaşlar zincir yeni ya. Baktığınız gibi salatalık gibi kesiyor. Evet. Şimdi e, motorlu testere ufak olduğu için arkadaşlar şöyle ufak tefek şeyleri de rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Yani bunlara size videoda fazla göstermeyeceğim ama Evet. Budamaya devam bu şekilde. Bu beşinci depomuz. Ee, hemen hemen e, yağla birlikte, yani benzinle birlikte yağ da hemen hemen bitirebiliyor. Ee, bildiğim kadarıyla üç yüz otuz milim benzin, üç yüz milim de yağ alıyor. Yani hemen hemen ikisini beraber bitirebiliyor. Yağ biraz artıyor normal olarak. Şurada düz uçlu bir e, vida görüyorsunuz. Bu palaya atan zincirin yağlamasını gösteriyor arkadaşlar. Yarım tur dönüyor. Artı ve eksi olarak göstermişler. Artı tarafa çevirdiğiniz zaman vidayı e, palaya daha fazla yağ atıyor. Eksi tarafa çevirdiğiniz zaman palaya daha az yağ atıyor. Şimdi bu bizim beşinci depomuz. beşinci depo e, bitimindeyiz. Sizlere nasıl bir performans sergilediğini ya da benim düşüncem nedir onu sizlerle paylaşayım. Şimdi ağaçlarımız kayısı ağacı. Ee, gerçekten hafif bir testere. Bayağı hafif bir testere. Çünkü Stihl'in yirmi beşliğini kullandığım zaman mesela arkadaşlar o akşama kadar e, yani bitiyordu, yani enerjiniz falan kalmıyordu. Bunda o kadar da adamı etkilemiyor. Çünkü yarı kilosu kadar mesela iki nokta üç kilogram falan. Şöyle bakacak olursak yani şu kapakların biraz büyük olması bizim için avantaj. Dolum sırasında rahat bir dolum yapıyoruz. Mesela Stihl'inki daha ince, daha ufak olduğu için biraz daha zor. Dolum sırasında taşmalar yapıyor. Ee, çalışması rahat. Dediğim gibi cikleyle bir şey yaptığınız zaman o da zaten sıcakken e, hiç buna da gerek kalmıyor. Direkt çalıştığınız zaman çalışıyor zaten. Şöyle tek elinizle de kullanabiliyorsunuz ama tehlikeli olur. Çünkü bu sıçrama olduğu zaman Allah göstermesin alnınızın çatına ya da kolunuza falan değebilir. O yüzden böyle tutmak daha sağlıklı. Şunu stopudan çıkartalım. Hani hafif olduğu için şu ufak tefek e, filizler falan var ya kesmek istediğiniz. Bunları bununla yapabiliyorsunuz. Bu sebeple de makasın neredeyse böyle yarısından fazla işini bu görmüş oluyor. Mesela büyük hızarlarla siz şunlara vurmazsınız. Çünkü neden? Adamı yoruyor. Ağır, buraya kaldırmak zor. Ama bu bunları bile aldığınız takdirde makaslık ya da e, şu saplı testerelerin işini bayağı azaltmış oluyor. Bir artısı da bu şekilde. Bayağı seri oluyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde de yapılabiliyor. Ama dediğim gibi tehlikeli. O yüzden e, sistemle kullanmaya bakın.
Arkadaşlar bunun altında traktörle geçmişim. Bakın sürüm yaptım ya. Şimdi bunun altından nasıl traktörle geçeceğiz? Bakın. Yani bunun şöyle kalkması lazım ki bunun altından geçeyim. Yani benim memnun olduğum bir ürün ama gerçekten pahalı bir ürün. Yani Stihl'in mesela yirmi beşlikleri arkadaşlar şu an eskisi gibi, yani Almanya'nın eskisi gibi üretmiyor. Yani eski kalitedeki stilleri aramayın. Ee, Stihl yirmi beşlik olarak konuşuyorum. Şimdi e, bunun fiyatı yirmi yirmi bin, yirmi yirmi bir bin lira arası bir şey, bir fiyatı var arkadaşlar. Yani yirmiye de bulabilirsiniz, yirmi bire de alabilirsiniz bu şekilde. Ee, Stihl'in yirmi beşlik olanlar arkadaşlar, onların şu anki sıfır fiyatları on yedi bin küsurat lira. Yani bu hızlardan daha ucuz Stihl'in yirmi beşliği. Bu arada arkadaşlar ağaçlarımız yapraklarını dökmeye başlamış. Ee, yani burada şimdi bizim ağaçlarımız diğer komşuların ağaçlarına göre yaprak daha fazla bizimkinde yani. O nedenle burada gel, yolda gelirken bir komşumuzun birisinin ilaç attığını gördük. Yani ilaç için daha erken bizim bahçe için ama şu anlık biz e, budama yapacağız. Gübre atmadığımız yer var. Onu tamamlayacağız. Sonrasında da ilaçlama işlemine geçeceğiz. Bakır ya da hazır göz taşı, bordo bulamazı şeklinde uygulamalar yapacağız. Onları da sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlar. Allah nasip eder de Allah uzun ömür verirse devam edeceğiz. Şimdi buna da başlayalım. Bismillah diyelim.
Bu ağaç biraz güneşten etkilenmiş arkadaşlar. Aşırı güneş. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şöyle şu ağaçlarımızı da gösterelim. Budamalarını yapmaya devam ediyoruz. Mesela komşununkini göster abi. Yaklaştırabiliyorsan. Onlarınkinde tek tük yaprak kalmış. Yani onlar ilaç atmaya gelmiş. Şu an mesela ilaç atabilirler. Zamanıdır diye düşünüyorum. Bizimkiler halen yapraklı. Yaprakların dökülmesi lazım ki ilaç ağacın bedenine yapışsın arkadaşlar. Yoksa yapraktan akar gider. Ee, Echo'nun kendi sayfasına girerek oradaki yetkili servislere göz atıp hangi şehirdeyseniz oradaki servisi bulup gidip oradan da temin edebilirsiniz. Peşin fiyatı da alabilirsiniz. Taksitli satışları da var arkadaşlar. O da artık sizin ödeme planınıza göre değişir diyelim. Bu şekilde devam ediyoruz. Herkese, herkese kolay gelsin. Sağlıkla ve huzurla kalın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.